Merhaba değerli öğretmenlerim. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nu anlattık. Şimdi kanunla ilgili sınavda çıkması muhtemel soruları çözeceğiz. İlk sorumuz, Tokat Reşadiye Baydarlı Kasabası İlkokulu'nun bitişiğinde bir uygulama bahçesi planlanmaktadır. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre planlanan uygulama bahçesinin alanı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. on dekardan az, elli dekardan fazla olamaz. B. on dekardan az, yüz dekardan fazla olamaz. C. iki dekardan az, on dekardan fazla olamaz. D. iki dekardan az, elli dekardan fazla olamaz. E. elli dekardan az, yüz dekardan fazla olamaz. Doğru cevabımız Ceyhan olacak. Kanun maddesinde iki dekardan az, on dekardan fazla olamayacağı ibaresi vardır. Peki bunun yanı sıra uygulama bahçesini bir hatırlatalım. altmış dördüncü maddede uygulama bahçesinin alanının ne kadar olduğunu söyler. Bu uygulama bahçesinde tarım dersleri uygulaması yapılır. Uygulama bahçesinin işletilmesi için gerekli tohum, fidan, tarım araçları gibi ihtiyaçları köy bütçesinden ve okul arazisi gelirinden sağlanır. Uygulama bahçelerinden elde edilen gelir ya da ürünler okul ihtiyaçlarına, öğrenci beslenmesine sarf edilmek üzere köy bütçelerine gelir kaydedilir. Demek ki arkadaşlar, toparlayacak olursak eğer, uygulama arazisi dediğimizde, uygulama bahçesi dediğimizde bunun tarım alanı olduğunu, tarım derslerinin uygulanması için ayrıldığını, en az iki dekar, en çok on dekar olduğunu, bu uygulama bahçesindeki gerekli tohum, fidan, tarım araçlarının köy bütçesinden, arazi gelirinden sağlandığını, gene bu gelirlerin öğrencilerin ihtiyaçlarına sarf edildiğini ve köy bütçesine gelir kaydedildiğini bilmemiz gerekir. Ayşe Hanım kendisine idari para cezası verilmesine rağmen ortaokul yedinci sınıfa devam eden kızı Beren'i okula göndermemekte, neden göndermediğini de okul idaresine bildirmemektedir. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilgili veliye ne kadar idari para cezası verilir?
A yüz T L, B beş yüz T L, C bin T L, D iki bin T L, E beş bin T L. Doğru cevabımız beş yüz T L olacaktır. Kanunun ilgili maddesinde çocuğunu okula göndermeyen veliye, vasiye ya da aile başkanına her be her gün için on beş T L bir para cezası verilir. Ancak ısrarla veli göndermezse ve neden okula göndermediğini bildirmezse bu sefer idari para cezası katlanarak beş yüz T L olacaktır. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre her öğrenci velisi yahut vasisi veya aile başkanı özrü yüzünden okula gidemeyen çocuğun durumunu en geç kaç gün içinde okul idaresine bildirmekle yükümlüdür? A bir, B iki, C üç, D dört, E beş. Doğru cevabımız C üç olacaktır. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nda yazılı olan idari para cezaları aşağıdakilerden hangisi tarafından verilir? A. Bakanlık, B. Okul Müdürü, C. İdare Mahkemesi, D. Mahalli Mülki Amir, E. Belediye. Doğru cevabımız D. Mahalli Mülki Amir olacaktır. Burada dikkat etmemiz gereken nokta ve hatta bilmemiz gereken ilde vali, ilçede kaymakam, mahalli mülki amirdir. Ve verilen idari para cezalarına baktığımızda bir önceki sorularda çözdük. İlk önce her be her gün için on beş T L, sonrasında beş yüz T L olacaktır. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre İlköğretimin başlamasına ilişkin aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Çocuğun beş yaşını bitirdiği yılın Haziran ayı sonunda başlar. B. Çocuğun beş yaşını bitirdiği yılın Eylül ayı sonunda başlar. C. Çocuğun beş yaşını bitirdiği yılın Eylül ayı başında başlar. D. Çocuğun altı yaşını bitirdiği yılın Aralık ayı sonunda başlar. E. Çocuğun beş yaşını bitirdiği Kasım ayı sonunda başlar. Doğru cevabımız D. Çocuğun altı yaşını bitirdiği yılın Aralık ayı sonunda başlar olacaktır. Mecburi ilköğretim çağı altı ve on dört yaş arasındadır. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre öğretim yılı hangi sürelerden oluşur?
A. Derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten karnelerin verildiği güne kadarki süredir. B. Derslerin başladığı günden son sınıf sınavlarının bittiği güne kadarki süredir. C. Derslerin başladığı günden karnelerin verildiği güne kadarki süredir. D. Derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten son sınıf sınavlarının bittiği güne kadarki süredir. E. Derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten son sınıf sınavlarının başladığı güne kadarki süredir. Değerli öğretmenlerim, cevaplara bakarsak eğer hepsi birbirine yakın gibi, biraz e, kelime tekrarları var. Bu bizi yanıltabilir, yanılgıya düşürebilir. O yüzden burada dikkatli bakmamız gerekiyor cevaplara. Doğru cevabımız D. Derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten son sınıf sınavlarının bittiği güne kadarki süre ne olacaktır? Öğretim yılı olacaktır. Burada karnenin verildiği tarih esas alınmaz. Onlara dikkat edelim. Karneleri gördüğümüz zaman direkt bu seçenekleri eleyebiliriz. Derslerin başladığı günden değil, derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten itibarendir. Dolayısıyla derslerin başladığı günü de değerlendirme dışı bırakabiliriz. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Okul idareleri ve mülki amirliklerce bu kanuna göre usulen sorulacak sorulara cevap vermekten kaçınanlar ile gerçeğe uymayan beyanda bulunanlara beş yüz Türk Lirası idari para cezası verilir. B. Muhtarlıkça veya mülki amirce yapılan tebliğe rağmen çocuğunu okula göndermeyen veli veya vasiye okul idaresince tespit edilen çocuğun okula devam etmediği her gün için on beş Türk Lirası idari para cezası verilir. C. İlköğrenim çağında olup da mecburi ilköğretim kurumlarına devam etmeyenler hiçbir resmi ve özel iş yerinde veya her ne surette olursa olsun çalışmayı gerektiren başka yerlerde ücretli veya ücretsiz çalıştırılamazlar. D. Bir öğretim yılı okulda derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten son sınıf sınavlarının bittiği güne kadarki süredir.
E. Mecburi öğrenim çağını bitirdiği öğretim yılı sonuna kadar ilköğretim okulunu bitiremeyen çocukların ilk öğrenimlerini tamamlamak üzere en çok iki öğretim yılı daha okula devamlarına izin verilir. Doğru cevabımız Adana olacaktır. Soru bize yanlışı işaretlememizi istiyor. Seçeneğe bakacak olursak eğer, okul idareleri ve mülki amirliklerce bu kanuna göre usulen sorulacak sorulara cevap vermekten kaçınanlar ile gerçeğe uymayan beyanda bulunanlara beş yüz değil yüz T L, yüz Türk lirası idari para cezası verilir. Demek ki neymiş arkadaşlar? Öğrenci ile ilgili okul idaresi size soru sordu. Neden okula gelmediğine dair. Siz de gerçeğe uymayacak şekilde hastalandı dediniz ama çocuk çalışıyor, tarlaya gönderdiniz. Okul zamanı, bunu yapamazsınız. Gerçeğe aykırı beyanda bulundunuz. Okul idaresi bu çocuğun tarlada çalıştığını tespit etti. O zaman size yüz T L idari para cezası verebilir. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre çocuğun ailesi yanında kalmasını gerektiren ailede ölüm, yaralanma, düğün, askere gitme, bağ bahçe işleri gibi sebeplerle öğrencilere bir yıl içinde okul idarelerince kaç günü geçmemek üzere izin verilir? Bakın kanun saymış. Demiş ki ailede ölüm olabilir, yaralanma olabilir, düğün olabilir, askere gitme olabilir. Bunları sebep olarak sıralamış. Bir yıl içinde bu çocuğa izin veriyor devlet. Ama bunun süresi nedir? on beş gündür. Bir yıl içerisinde bu on beş günlük süre geçmeyecektir. Cevabımız B on beş olacaktır. Şunu da hatırlatmak isterim size. Hastalık, sel, kar, deprem, yangın gibi okul idaresince takdir edilecek sebeplerle okula gelemeyen öğrenciler izinli sayılır. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre mecburi öğrenim çağını bitirdiği öğretim yılı sonuna kadar ilköğretim okulunu bitiremeyen çocukların ilk öğrenimlerini tamamlamak üzere en çok kaç öğretim yılı daha okula devamlarına izin verilir? A bir, B iki, C üç, D dört, E beş. Arkadaşlar iki öğretim yılı daha okula devamlarına izin verilir. Ancak buna rağmen okulu bitiremezlerse tasdikname verilir ve kayıtları silinir.
iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre her köy okulunun bitişiğinde veya yakınında bulunan uygulama bahçesi kaç dekardan çok olamaz? A iki, B üç, C beş, D on, E on iki. Cevabımız ne olacaktır? on dekar olacaktır. En az kaç dekardan fazla olamaz? En az iki olacaktır. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre her yıl derslere başlamadan en az kaç gün önce muhtarlar okul müdürüyle işbirliği yaparak köy ve mahallelerindeki mecburi öğrenim çağında bulunan çocukların künyelerini gösterir, çizelge hazırlar. A beş, B yedi, C on, D on beş, E yirmi. Her yıl derslere başlamadan on beş gün önce ne olacaktır arkadaşlar? Bu çizelgeyi hazırlamak zorundadır. Bunu üç nüsha hazırlar. Birer nüshasını okul idarecisine ve ilçe eğitim müdürlüğüne verir. Diğer nüshasını da yanında saklar. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre para cezasına rağmen çocuğunu okula göndermeyen veya göndermeme sebeplerini okul idaresine bildirmeyen çocuğun veli veya vasisine ne kadar idari para cezası verilir? A beş yüz T L, B dört yüz T L, C üç yüz T L, D iki yüz T L. Doğru cevabımız beş yüz T L olacaktır. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğretime ait gelir kaynaklarıyla ilgili olarak köy okullarına gelir sağlamak üzere tahsis edilen araziden, okul uygulama bahçesinden elde edilen gelirler hariç köy bütçelerine her yıl genel gelirlerin en az yüzde kaçı oranında ödenek konur? A beş, B on, C on iki, D on beş, E yirmi. Doğru cevabımız B on olacaktır. Arkadaşlar, gelir kaynakları kısmını şöyle bir hatırlayalım. Devlet gelirlerinin yüzde üçünden az olmamak üzere bütçeden yapılacak yardım. Şimdi düşünelim. Devlet bütçesinden yardım yapılıyor okula ama burada bir sınır var. Diyor ki yüzde üçten az olamaz.
Özel idare bütçelerine bu kanun hükümleri gereğince sağlanacak gelirler hariç bin dokuz yüz altmış mali yılında ilköğretime tahsis edilen miktardan az olmamak üzere yıllık gelirlerinin en az yüzde yirmisi oranında konulacak ödenekler. Bunu da şöyle kısaltabiliriz. Özel bütçe idarelerine yıllık gelirlerin yüzde yirmisi oranında ödenek konulur. Mahkemeler tarafından verilecek para cezaları. Her yıl Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce bütçe ile tespit edilecek gelirlerle mütevelliler tarafından idare olunacak vakıftan ayrılacak hisse. Kısaca vakıflardan ayrılacak hisseler. Özel kurum, dernek, hayırseverler tarafından yapılan her türlü mal, para, bağışları, vasiyetler, faizler, hurda hurda satışından elde edilen gelirler, müteahhitlerden irat kaydolunacak teminat akçeleri, kısaca teminat akçeleri. Bunlar nedir arkadaşlar? İlköğretime ait gelir kaynaklarıdır. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Meyhane, kahvehane, kıraathane, bar, elektronik oyun merkezleri gibi umuma açık yerler ile açık alkollü içki satılan yerlerin okul binalarından kapıdan kapıya en az yüz metre uzaklıkta bulunması zorunludur. B. Turizmin yoğun olduğu yörelerdeki okulların tatil olduğu dönemlerde yukarıda belirtilen iş yerleri ile okullar arasında yüz metre şartı aranmaz. C. Bununla ilgili esaslar, yani B seçeneğinde belirtilen durumla ilgili esaslar, İçişleri, Milli Eğitim, Sağlık, Kültür ve Turizm Bakanlıklarının müştereken hazırlayacakları yönetmelikte belirlenir. D. Şehir, kasaba, köy okulları arsalarıyla köy okullarına gelir sağlayacak arazi ve uygulama bahçeleri için lüzumlu topraklar tıt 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 komisyon tarafından seçilir. Şimdi buradaki komisyon önemli. İl, ilçelerde bölge ilköğretim müfettişleri, ilçe eğitim müdürünün başkanlığında tarım, tapu, maliye dairelerinden görevlendirilecek birer eleman ile mahalle, köy muhtarından teşekkül edecek komisyon tarafından seçilir. E. Köy okullarına bitişik öğretmen lojmanlarıyla müstakil öğretmen lojmanlarının dolayında her ev için yüz ile iki yüz metrekarelik bir arazi öğretmen bahçesi olmak üzere okul arsasından veya uygulama bahçesinden yahut okula gelir sağlayacak araziden ayrılır. Doğru cevabımız E olacaktır. Buradaki ayrılan arazinin metrekarelik alanı beş yüz ile bin metre arası olacaktır.
iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir? A. Okul idareleri ve mülki amirliklerce bu kanuna göre usulen sorulacak sorulara cevap vermekten kaçınanlar ile gerçeğe uymayan beyanda bulunanlara beş yüz Türk Lirası idari para cezası verilir. B. Muhtarlıkça veya mülki amirce yapılan tebliğe rağmen çocuğunu okula göndermeyen veli veya vasiye okul idaresince tespit edilen çocuğun okula devam etmediği her gün için on beş Türk Lirası idari para cezası verilir. C. İlköğrenim çağında olup da mecburi ilköğretim kurumlarına devam etmeyenler, hiçbir resmi ve özel iş yerinde veya her ne surette olursa olsun çalışmayı gerektiren başka yerlerde ücretli veya ücretsiz çalıştırılamazlar. D. Bir öğretim yılı okulda derslerin başlamasından bir hafta önceki tarihten son sınıf sınavlarının bittiği güne kadarki süredir. E. Köy okullarına bitişik öğretmen lojmanlarıyla müstakil öğretmen lojmanlarının dolayında her ev için beş yüz ile bin metrekarelik bir arazi öğretmen bahçesi olmak üzere bir yer ayrılır. Doğru cevabımız Adana olacaktır. Burada çocukla ilgili sorulan soruya cevap vermekten kaçınan, gerçeğe aykırı beyanda bulunanlara beş yüz değil yüz Türk Lirası. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre tek öğretmenli okullarda görevli öğretmenlerin yaz tatili izinleri aşağıdakilerden hangisi tarafından ayarlanır? A. Okul Müdürü, B. İl Milli Eğitim Müdürü, C. Bölge İlköğretim Müfettişleri ve İlçe Milli Eğitim Müdürü, D. Milli Eğitim Bakanlığı, E. Valilik. Doğru cevabımız C olacak. Bölge İlköğretim Müfettişleri ile İlçe Milli Eğitim Müdürü olacaktır. Tek öğretmenli okulda tek bir müdür, tek bir müdür yardımcısı ve tek öğretmen vardır arkadaşlar. İzinlerini de İlçe Milli Eğitim Müdürü ve müfettişler belirler. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre meyhane, kahvehane, kıraathane, bar, elektronik oyun merkezleri gibi umuma açık yerler ile açık alkollü içki satılan yerlerin okul binalarından kapıdan kapıya en az kaç metre uzaklıkta bulunması zorunludur? A yüz, B iki yüz, C üç yüz, D dört yüz, E beş yüz. Doğru cevabımız A yüz olacaktır. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre satın alma veya kamulaştırmak, köy okulları için boşluk, şehir ve kasaba okulları için boşluk, özel idareye aittir. Noktalı yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir?
A. Özel idare, İl İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü. B. Köy Tüzel Kişiliği, Özel İdare. C. Köy Tüzel Kişiliği, İl İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü. D. Özel İdare, Büyükşehir Belediye Başkanlığı. E. Özel İdare, Milli Emlak Müdürlüğü. Satın alma veya kamulaştırma şehir ve kasaba okulları için özel idareye aittir. Köy okulları için köy tüzel kişiliğine aittir. Doğru cevap B olacaktır. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi mecburi ilköğrenim kurumları arasında yer almaz? A. Yatılı ilköğretim okulları. B. Gezici okullar. C. Gündüzlü ilköğretim okulları. D. Özel eğitime muhtaç çocuklar için kurulacak okullar ve sınıflar. E. Tamamlayıcı sınıf ve kurslar. Doğru cevabımız Edirne, tamamlayıcı sınıf ve kurslar olacaktır. Biz öğretim kurumlarını ikiye ayırmıştık. Mecburi olanlar ve isteğe bağlı olanlar. Mecburi olanlar arasında ilköğretim okulları, bunlar gündüzlü, pansiyonlu, yatılı ve gezici okullar. Yetiştirici ve tamamlayıcı sınıf ve kurslar.